Özgür Özel peki bu senaryoya hazır mı acaba? Siz film senaryosu deyince.
Şimdi, şimdi normal şartlarda delegenin yüzde yetmişine hakimdi Kemal Kılıçdaroğlu Bey. Ama o seçim sürecindeki e, stratejik hamleler her iki taraf açısından da sonucu, neticeyi böyle e, oluşturdu. Ha şimdi e, ben mesela demiştim ki Kemal Kılıçdaroğlu Bey gene devam ederse genel başkanlığa, tamam mali idareler var, en azından toplumun önüne çıkıp ey millet ben size şunu demiştim, siz böylesini tercih ettiniz. Bir savunma şeyi olurdu. Şimdi mesela bana soruyorlar, ben Trump'ın daha önce seçimi kaybedeceğini de bilmiştim. Bu defa kazanacağını da bildim. Niye dediler? Hiç dedim Trump üstüne konuşmayalım. Joe Biden çekilip de önce aday olup sonra çekilip Kamala Harris'i aday yaptığı gün seçimi kaybetti dedim. Siyaset laubalilik <laughs> budur yani.
Kaybettiğini kabul etti.
Siyaset tereddüt kabul etmez. Siyaset laubalilik kabul etmez. Ciddi iştir.
Baştan hiç olmayacaktı.
Mesela ha şimdi Kemal Bey'in yanındakiler diyelim e, farklı bir şey yaptılar. Tamam, Özgür Özel aldı. E kardeşim, birinci meselesi ne Türkiye'nin? Bir bakın, neredeyse yetmiş yaşına geliyorum değerli dostlar. Ben o krizler filan dönemini de yaşadım. Daha başka boyutlar, askeri e, darbeler dönemlerinin sonraki e, süreçlerini de yaşadım. Ben hayatımda hiç bu birkaç zamandır gördüğüm kadar insanların sıkıntı içinde olduğuna şahit olmadım. Eskiden kriz olduğu dönemlerde ya Alaaddin oradan üç ver, ya işte Yüksel beş ver, çark dönerdi gene. Şimdi bakıyorsun, asgari ücret kaç olmalı? Ya böyle bir absürt soru yok. Asgari ücret diyorsun. En dibi. Oysa neye bakacaksın? Satın alma gücüne bakacaksın. Kaç milyon insan diyorsun. Şimdi böyle bir ortamda iktidarı alacağız diyorsak, bak çok net bir şey söyleyeyim. Bizim yönetim bilimcilerinin dünyanın hangi ülkesinden olursa olsun kabul ettiği bir şey vardır. Eğer bir müessese dezorganize ise onun başındaki başarısız yöneticiyi alıp atarsın, başarılı bir yönetici getirirsin, o müessese organize hale gelebilir. Ancak bir müessese disfonksiyonel ise başındaki başarısız yöneticiyi atıp çok başarılı bir yöneticiyi getirerek o müesseseyi fonksiyonel hale dönüştüremezsin. Fonksiyon tariflerini doğru yapmamız lazım. Zaten Türkiye'de mevcut siyasi partiler itibariyle baktığınızda sahneye inanılmaz bir degradasyon politik var.
Hı hı.
Başka kurumlarda da olduğu gibi. Garip bir böyle bir yani çürüme karışımı, çöküş karışımı bir şeyler degrade olmak, iniş. Ha şimdi böyle bir ortamda birinci hedef iktidarı almak ise C H P açısından, yani gelecek Cumhurbaşkanlığı seçimini almak ise o zaman önce şunun ta, e, tayin edilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Almaksa.
İktidarda olmasını istediğimiz Cumhurbaşkanı'nda aradığımız, aramamız gereken özellikler ne sayacağız? bir, iki, üç, dört, beş diye.
Hı hı.
Önce bir onda anlaşalım, ondan sonra kim buna uyar? Öyle şey rakamlarıyla herkes kendi köşesinden, kendi e, basın e, bilmem nesiyle onu yapacak, bunu yapacak.
Henüz o aşamada değiller belli ki.
E, olmaz ama. E, olmaz e, şundan ötürü. E, yerel yönetimler seçiminde bir şey yaptın. Mesela Özgür Bey dedi ki bu oyların hepsi bizim değil, bir kısmı emanet.
Emanetçi, evet.
E, deme onu. Oy vermiş sana, senin <laughs> adaylarına. Belki de temelli gelmek üzere verdi mesela, almamız lazım. Çoğal. Şimdi ne yaparsan yap. Yüzde yirmi beşlerden az değil bir milliyetçi e, oy kapasitesi var. Öyle mi Alaaddin? Öyle. Şimdi ne yaparsan yap bu ülkenin hakiki, hani dindar diye tarif etmeye çalışıyoruz.
Doğrudur.
Bu kavramlar bile hoşuma gitmiyor. Muhafazakar diyoruz. Bir kitlesi var. Bu iki kitlenin oyunu, desteğini almadan iktidar olmak asla ve katla mümkün değildir. Ha neye bakacağız? Laik devlet kavramında birleşeceğiz. Cumhuriyet kavramında birleşeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk artık e, her bir şeyin ta minarenin tepesine koymamız lazım. Zırt pırt ikide bir o öyle olmaması lazım. Ama onun e, anlamı ne? Cumhuriyet kavramı. Nasıl bir cumhuriyet? Libya'da bir cumhuriyetti. Yugoslavya'da bir cumhuriyetti. Cezayir'de bir. Bizdeki cumhuriyet laiklik ilkesiyle oluşan bir e, beden. Nereye geleceğiz? O zaman işte Mansur Yavaş mı olacak e, Cumhurbaşkanı adayı, bilmem e, Ekrem Bey mi olacak, yoksa Özgür Bey kendisi mi istiyor? Ya Allah aşkına şöyle bir nefes alalım ya. Daha mahalli idareler seçiminin üstünden şu kadar zaman geçmiş. Bugün iki defadan fazla bir kişi aday olamaz. Anayasa hükmü apaçık ortadayken <coughs> neymiş mağdur yaratmayalım bilmem. Size böyle bir yetki mi verildi? Mağdur yaratmak ya da yaratmamak gibi. Seçimlik hak mı kullandınız? Ha, şimdi bak Ekrem İmamoğlu'nun üstünde. Hakan, sen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını takip ediyorsun biliyorum. Sarkozy davası var Alaaddin Bey.
Fransa Cumhurbaşkanı bir şey diyor. Karşısındaki insan da nokta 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 özür dilerim aptal diyor. Mahkemeye veriyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı suç oluşturmaz diyor. Şimdi ahmak kelimesi mi daha ağır bilmem <laughs> e, ne o e, aptal kelimesi girmeyeceğim oraya. Bizim Yargıtay dördüncü Hukuk Dairesi'nin de mevcut kararları var. Ez cümle deniyor ki sen siyasetçiysen toplumu siyaset yoluyla yönetme iddiasıyla yola çıkmışsan sıradan bir vatandaşa göre daha tahammüllü olacaksın. Şimdi ceza usul hukuku anlamında İtalya ve Almanya e, ceza hukuklarına bakıyorsun Alaaddin Bey. Bir hakim ister sürülmüş olsun, ister istifa etmiş olsun, ister kendi iradesiyle başka bir yere tayin edilmiş olsun, hukukun amir hükmü yerine gelen yeni hakimin o giden hakimin yaptığı işlemlerin hepsini sıfırdan alıp tekrar yapma mecburiyetini getiriyor.
Peki.
Neden? Çünkü Federal Almanya Anayasası'ndan gelen, Anayasa Mahkemesi'nden gelen, ta o zamandan gelen bir şey var. Kişinin lekelenmeme hakkı anayasal bir hak olduğu için. Almanya'da bir savcı iddianame tanzim ederken ben bu iddianameyi hazırlarsam yüzde ellinin çok üstünde olmalı hakimin bunu kabul edebilme ihtimali diyecek demezse siciline işlenir. Şimdi Ekrem İmamoğlu yüzde elli bir. Yüzde elli bir neyle alındı yüzde elli bir? Sayın Cumhurbaşkanı'nın sahaya indiği bir seçimle alındı. Adeta prens gibi gördükleri, çok başarılı buldukları bir bakanın büyükşehire aday yapılmasıyla ve tüm kabine üyelerinin, bakan kelimesi,
Devletin tüm olanaklarıyla.
Evet.
bakan kelimesi yanlış çünkü Bakanlar Kurulu kaldırıldı. Anayasanın dokuzuncu maddesi referandumda yürütme eşittir Cumhurbaşkanı oldu.
Evet.
Sen daha güzel söyledin. Bir seçim olmuş. Ben size bir şey söyleyeyim. İstanbul'daki yüzde elli bir, Türkiye'nin başka bir ilindeki yüzde doksan birden çok daha <laughs> büyüktür, daha değerlidir. Şimdi birinci mesele ne? Bizim hukukla ilgili. Şimdi bak Mahruki sustum, ben hemen devredeyim.
Bu arada son on dakikam kaldığı için Sayın Bakan, estağfurullah.
Ben arkadaşlarım dinlemeyi daha çok severim.
Estağfurullah.
Konuş dediğiniz için konuşuyorum.
Çok çok önemli konular. Çok haklısınız. Hukuken tabii dayandığımız nokta elde kalan bir nokta. Ne İmamoğlu'na işliyor ne muhalefetteki Kılıçdaroğlu'na, hatta dava yükü var onun da üzerinde biliyorsunuz.
E, olur mu şimdi Kılıçdaroğlu altmış sekiz yıl diye duydum.
Vaktimiz yetse onu da konuşacaktık ama evet.
Ben geçen hafta
Aha.
Doğru, hapis cezası.
aradım. Hatta dedim ki yani vekalet hazır, avukat kırk küsur yıllık avukatımı şerefle yaparım.
Yuh.
Evet.
Olmaz. Yani şimdi sizin Kılıçdaroğlu Bey'e bugüne kadar söylediğiniz sözleri alt alta bir yazın. Ona altmış sekiz yıl isteniyorsa o sözler için üç yüz altmış sekiz yıl e, istenmesi lazım ki o da yanlış.
O da yanlış.
Siyasetçisin. Olmaz. E şimdi e, P K K ile işbirliği yapılıyor. E bizim çocuklar böyle yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Ha, seçim öncesi.
İşte bir çifte standart var diyorsunuz.
Ha, hukuk, adalet terazisi, hukuk, hukuk, hukuk. Herkese hukuk. Siyasetçi de hukukun üstünde.
Doğrudur.
Ben onu istemiyorum. Ben, olmayacak.